Merkezdeki binasını boşaltan Düzce P T T geçtiğimiz aylarda Küçüksu şubesine taşındı. Ancak şubenin yetersizliği nedeniyle önümüzde uzun kuyruklar oluşturan vatandaşlar sıcak altında beklemek zorunda kaldıkları için büyük tepki gösterdiler.
kırk beş kişi kalmış.
Kaç?
kırk beş.
Bitmiş ya, bir şey yok.
Kaçtan beri bekliyorsun?
Bir saattir bekliyorum.
Televizyonumuzu arayarak şikayetlerini dile getiren vatandaşların iddiasına göre şubede memur azlığı işlerin yavaş ilerlemesine yol açıyor. Memurların işleri ağırdan aldığı iddia eden vatandaşlar şubede şikayetlerini dile getirecek muhatap bulamamaktan dert yanarken küçük bir işlem için dakikalarca beklediklerini söyleyerek bu soruna el atılmasını istediler. P T T'de zaman zaman vatandaşlarla güvenlik memurlarını karşı karşıya getirecek gerginlikler yaşanırken bu gerginlikler sadece işinin yapılmasını bekleyen vatandaşların değil, işi yetiştirmekte zorlanan az sayıda memurun da canını sıkıyor.